Evet arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar. Hava çok çok sıcak. Biz Ali Ömer'le video çekme dedik. Ali Ömer dedi ki işte ben şöyle yapacağım, beni izlerken video çek falan dedim. Oyunda bir Türk dili yok. Şu an ventilatör sesi alırsın için en baştan başladı. Şimdi en baştan mı başladı ne? Dur. Hava çok soğuk arkadaşlar. Hava soğuğun en önde gideni. Ayıcık da var. Ayıcık videosu çok kısa olan 5-10 saniye bir video daha atacağım. Ama video çok önemli video. Çok önemli. Oyun bazen kasıyor. Oyun bazen çok kasıyor arkadaşlar. Acaba nereden gidiyor? Dur. Şuradan şöyle çekeyim. Ben bu bölümü iki defa denedim ve geçemedim. Belki de bir defa denemişimdir. Ben de bu oyun galiba bir haftaya yakın yüklü. Abi. Abi. Abi çok terledim ya. O yüzden şimdi yarın aynı ilk bölümü bu videoyu siz geliyor. Bak sese bak. Yok ki. Bu arada koş hemen. Hemen koş koş. İlk defa bağırarak çıkarttım sesi duydunuz ilk defa. İlk defa neyse. Abi hava çok sıcak. Ya burada abi eridim artık. Eridim ya. Eridim artık. Eridim artık ya. Bizim olduğu kadar çekeceğim abi. Olmazsa zaten editle koyacağım abi en sona. Siz anlarsınız da. Neyse ben koyacağım. Allah abi şu topu karşı top da kendi kendine gidiyor ya. Koş abi koş. Böyle bir tane şöyle bir şey koyacağım. Haritasız oynayacağım abi. Ama haritasız oynarsam beni döver. Diyorsun değil mi? Abi. Tamam öyle değil abimiz. Bak ilk bölüm böyle kolay abi. İlk bölüm çok kolay. Dan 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 dan. <laughs> Şimdi reklam çıkacak. Oha çıkmadı. Niye? Çünkü mükemmel çıktı, internet yok. Uf, abi. Abi hava çok sıcak.
Hava aşırı çok sıcak. Yani aşırı çok değil de çok sıcak hava. Burada abi Enes'e geçip eğitimini yükleyeceğim. Ve abi Granny'nin eski şeyinin gel <laughs> mesela boşver. Ben Enes'in eski suyunu yükledim. Evin'in eski suyunu yükledim ve ya şeyin eski suyunu yükledim. Neydi? Granny. Abi en iyisi sonra yani korkulu gözü asla oynamam. Abi ilk sürümü yani 2013 sürümü. Granny'nin de 2017 sürümü. Abi çıkarsam sadece Granny'nin sürümünü çıkarayım abi ben. Yani almıyorum, boş verin abi. Ne yapıyoruz acaba? Unuttum ben bu bölümü unuttum. Ne yapacağız? Koş abi koş. Ya abi araba geçiyor ya. Araba mıdır motor mudur belli değil zaten. Ama ben harita engelleme odasıyım ya. Ya. Şöyle bakın bakıyorum, ben de şöyle bakayım da. Bileyim. Ha? Ya. Abi ödümü patlattı. Burada duracağım. Ya bakmaz umarım. Umarım bu sınıfa bakmaz. Hadi geç. 1, 2, 3 koş. Koş koş. Atla atla atla. Atla abi koş koş. Abi arkamdan geliyor olabilir. Koş abi koş. Lan alt kata neymiş bu? Ne abi alt kata? Ne kaçma çıktı? Koş! Koş! Ya şu şeyden almadım, beni öldürecek. Al şu elmayı. Al al al. Al şu elmayı al. Alamayız. Elma ben niye elma almadım? Niye böyle gittim lan? Yok değil mi? Yok yok. Abi aç şunu, aç aç. Oh, açtı. Şimdi saat 8 ya. Abi oyun bak. Security'ye giriyorduk. Security'den şeyleri seçiyorduk.
Çünkü. Evet. Hangi bölüm? Abi. Abiciğim. Abi ben şöyle bana doğru tam esmiyor. Yani olduğu yerde bir türlü durduramadım ventilatörü. Yani istese arkaya dönüyor yani. Bana hiç esmiyor, bana hiç gelmiyor. 3 yapsam hani bak birde hiçbir şey olmuyor. Bak ventilatörde birde bak sıfırda olmuyor. Tam sıfırda hadi hiç dönmez. Birde de dönmüyor. 2'de ve 3'te dönüyor. Tam 3'te fırlatacaktım vazoyu da. Şu anda biri bana seslenirse dışarı çıkartmak için videoyu durduracağım abi. Pardon. O zaman video yani şu an beni bir dışarıya çağırırsa ben çıkacağım ve neden çıkacağım? Şu <laughs> abi. Hı. Evet, gitti şimdi burası. Oha şimdi neresi kilitli? Ne 9-10 dakikada bitireceğim çünkü bugün niye? Ardından hemen bir video daha gelecek. O yüzden videoyu 9. dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Al sana top. Top ol. Evet, sana top demek istedim. Umarım anlamışsındır. Arkamdan geliyor mu? Hala abi 5 saniye var. Ha bu ne? Ya şu vazoyu alalım bari. Şuraya geliyor mu? Oha! Gelirse ben hack yaparım lan. Hack. Hacker olurum gelirse. <laughs> Neyse. Bu kata da bakıp bitireceğim abi videoyu. Hadi koş koş. He. Koşuyor. Aa dur, ben bu ikinci bölümden atayım nerede onu? Lan. O bir an top kendi kendine hareket etti zannettim ama rüzgardan. Burada da yok. Bir bölümde burası kilitli oluyordu bak. Orayı çok güzel hatırlıyorum. 5 veya 6. bölüm. Ne 4 de olabilir tam bilmiyorum. Burada yok. Mesela ikinci bölüm oynuyoruz değil mi? Ha burası kilitli. Anahtar nereden çıkıyor peki? Bu yüzden inşallah anahtar çıkmıyor bak eminim. Videoyu bitirmeye gideceğim. Koyacağım. Umarım bizi öldürmez, oturtmaz bizi umarım. Vahu. Yani şöyle ben bu camdan mı çıktım? Dur bir dakika. Hesaplamak için hesaplayamadım. Evet arkadaşlar. Oha! Oha dışarıda oha oha! Kaç kaç! Kaçabilirsem helal bana, kaçabilirsem helal.
Kaçıyor, koşuyor. Geliyor. Abi vazoyu. Kaç abi, koş. Koş şimdi. Abi abi abi. Bu kadar adam da göremez değil mi? Aa, bug yaptım. Bug yaptım. Bug yaptım. Neyse. Sonraki videomuzu, yani sonraki dedim, birkaç dakika sonraki videoda size 10 dakika falan gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki videomuzda. Bay bay. Komşu zili mi? Neyse.